Beğendiniz mi leyleklerimizi? Merhaba. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Tam o noktada. Ettiniz mi? Evet. Nasıl buldunuz Adem amcayı? Değil değil mi Adem amca? Teşekkür ederim. <laughs> Adem amca Yaren Leylek hikayesi köyde yaşayan vatandaşlarımıza da ekonomik yönden ciddi bir katkı sağlamakta. Kırsal turizmde Eskikaraağaç mahallemizin, Karacabey'imizin önemli bir kilometre taşı olmaktadır. Bildiğiniz gibi Adem amcayla Yaren Leylek arasında 12 yıldan beri devam eden bir dostluk ilişkisi. Aynı La Fontaine masallarında olduğu gibi ama gerçek olan, masal olmayan bir hikaye, bir senaryo sürmektedir. Ve Türkiye'nin, dünyanın çeşitli yerlerinden insanlar da Yaren severler. 24 saat yarenleylek.com'dan Yaren Leylek'i ve yavrularını izlemektedirler. Tabii bu ilişki bu yıl farklı bir boyut kazandı. İki sokak ötede olan yuvasını Yaren Leylek Adem amcanın hemen yakınındaki bir yuvaya taşıdı ve yavrularını artık Adem amcanın 24 saat nezaretinde büyütmekte ve sürekli Adem amcayla hemhal olma fırsatını yakalamış vaziyette.
Bu sene çok mutluyum. Çünkü Yaren iki sokak ileride yuvasından taşınıp benim evimin yanına gelip yuva kurup burada şimdi yavru yaptı 4 tane. Yani benim gözümün önünde sürekli bu yaz beraber oldu. Yeri geldiği zaman bahçeme iniyor, bahçemde besliyorum. Ondan sonra sabahleyin kayığımda besliyorum. Yani bu yaz Yaren'den daha çok ilgilendiğim için çok sevinçli, çok mutluyum.
50 metre ileride de Adem amca buna balık, yem verdiği için Adem amcanın peşinden geldi. Bizim burada yedek yuvamız vardı. Orayı yerleşti. Adem amcadan daha yakından temas kurmaya başladılar. Akşam sabah beraberler. Bizim de evimizin balkonunda zaten. Biz de Yaren Leylek'e sahiplendik. Bakıyoruz.
İnsanlar geliyorlar mı peki? Onu soruyorlar mı?
Herkes geliyor. Bazılarını yukarı çıkarıyorum. Buradan daha güzel manzara oluyor. Herkes memnun oluyor. Böyle işte, Yaren'in köye tabii katkısı var.
Yaren'in köye de katkısı var o zaman, değil mi?
Misafirler geliyor. Katkısı var tabii. Çay bahçeleri yaptık. Kayık turlarımız oluyor. Yarın Adem amcanın sayesinde iş yürüyor.